Edirne Belediyesi tarafından 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı nedeniyle Uluslararası Edirne 23 Nisan Çocuk Bilim Festivali düzenlendi. Bulgaristan, Bosna Hersek, Moldova, Gürcistan, Kırgızistan, Romanya'dan katılan ekiplerle birlikte Edirne Belediyesi, Havsa Belediyesi, Hoteat Rumeli Melodi Halk Oyunları Grubu ve Edirne Folklor Eğitim Merkezi ekibinin katıldığı festival korteji Saraçlar Caddesi'ne geldi.
Uluslararası Edirne 23 Nisan Çocuk Bilim Festivali Edirne'de başlıyor.
Burada bir konuşma yapan Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan, 23 Nisan'ı dünya çocuklarıyla birlikte kutlamanın gururunu yaşadıklarını söyledi.
Edirne 23 Nisan Çocuk Bilim Şenliği için Bulgaristan'dan, Bosna Hersek'ten, Kırgızistan'dan, Gürcistan'dan, Makedonya'dan, Moldova'dan ve Kosova'dan şehrimize gelen, Edirne'mize gelen değerli konuklar, sevgili çocuklar. 23 Nisan 1920'de Türk milletinin kaderini değiştiren, Türk milletini işgalden, esaretten, zulümden kurtaran Gazi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşları tarafından açılışının yıl dönümü. Yarın Gazi Meclisimizin açılışının, kuruluşunun 102. yılını hep beraber bir kez daha coşkuyla ve gururla kutlayacağız. Elbette Kurtuluş Savaşı'nı yöneten bir meclis olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin hem Türk tarihinde hem de bizim gönüllerimizdeki yeri bambaşkadır. Cumhuriyetimizin kurucusu, milletimizi işgalden ve esaretten kurtaran ordularımızın ebedi başkumandanı Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını bu vesileyle bir kez daha rahmetle, minnetle ve şükranla yad ediyorum. Ruhları şad olsun. Ve bütün dünyanın kıskandığı bir lider, bütün dünyanın gıpta ettiği bir deha, döneminde onunla beraber ülkelerini yöneten liderlerin hepsi tarihin tozlu sayfalarında yerlerini aldılar. Ama bugün biz Türk milleti olarak, büyük asil Türk milleti olarak Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bundan 100 yıl önce yazmış olduklarını bugün hala okuyoruz, yaşıyoruz ve sonsuza kadar da yaşatmaya devam edeceğiz.
Ve bu büyük liderin çağın ötesindeki görüşünü, çağları aşan düşüncelerini aradan 102 yıl geçse de hala yaşıyoruz. Dünyada çocuklara bayram armağan eden ilk ve tek liderdir Mustafa Kemal Atatürk. Bugün ölümün üzerinden 80'e yakın yıl, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluşunun üzerinden 102 yıl geçmiş olsa da onun ektiği tohumlar bugün sadece Türk çocuklarında değil, Bulgaristan'da, Yunanistan'da, Kırgızistan'da, Gürcistan'da, Kosova'da, Makedonya'da, Bosna Hersek'te o çocukların gönüllerinde yaşamaya devam ediyor. İşte bu bayram Cumhuriyetimizin eşsiz kurucusunun, dünyanın kıskandığı liderinin çocuklara armağan ettiği bu bayram bugün Edirne'de tüm dünyadan gelen çocuklarımızla beraber hep beraber kutluyoruz. Bugünü bize bayram armağan eden başta Cumhuriyetimizin kurucusu ve milletimizin kurtarıcısı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, silah arkadaşlarını ve bu toprakları bize vatan yapan bütün aziz şehitlerimizi bir kez daha rahmetle, minnetle ve şükranla yad ediyoruz. Ruhları şad olsun. Atatürk'ün de işaret ettiği gibi tüm dünya çocuklarının o masum, o temiz, o güzel yürekli çocukların dünyadaki ilk ve tek çocuk bayramı olan 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyor. Bu vesileyle Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını bir kez daha yad ediyorum. Bayramımız kutlu olsun.